Atina'nın dar sokaklarında üstü başı toz içinde gezen yaşlı bir adam vardı. Ne şöhreti umursuyordu, ne zenginliği, ne de iyi giyinmiş görünmeyi. Ama bir şeyi vardı, soruları. Öyle sorular soruyordu ki en kendinden emin insanları bile bir anda olduğundan küçük hissettiriyordu. Bu adamın adı Sokrates'ti ve o her şeyi bilenlerin kabusuydu. Sokrates zengin bir ailenin ayrıcalıklı çocuğu değildi. Babası taş ustasıydı. Annesi ise bir ebe. İleride kendini şöyle tarif edecekti: Annem bedenleri doğuruyordu, ben ise zihinleri. Sokrates'in bütün hayatı aslında tek bir sorunun etrafında dönüyordu. Gerçekten biliyor muyuz yoksa sadece ezber mi konuşuyoruz? Bir gün Delphi'deki ünlü kahin hakkında bir söylenti geldi kulağına. Kahin demişti ki Atinalılar arasında Sokrates'ten daha bilge kimse yok. İlk tepki şu olurdu, değil mi? Ne güzel. Ego okşandı. Ama Sokrates öyle biri değildi. Kendine şunu sordu. Ben hiçbir şey bilmediğimi düşünürken kahin nasıl olur da en bilge sensin der. Eğer kahin gerçekten bilge ise yanılması mümkün değildi. O zaman sorun neredeydi? Sokrates cevabı bulmak için şehrin en bilge geçinen insanlarının kapısını çalmaya başladı. Devlet adamlarına gitti, şairlere gitti, zanaatkarlara gitti. Onlara çok basit sorular sordu. Adalet nedir? Cesaret nedir? Erdem nedir? İlk birkaç cümle çok özgüvenli geliyordu ama sonrası darmadağın. Sokrates şunu fark etti. Bu insanlar aslında bilmediklerini bilmeden konuşuyorlardı. Yani sorun cehalet değildi. Sorun farkında olunmayan cehaletti. O gün Sokrates tarihe geçecek o cümleyi zihninde netleştirdi. Benden daha bilge olmamın tek sebebi ben bilmediğimi biliyorum. Bu cümle romantik bir aforizma değildi, bir yaşam biçimiydi. Sokrates için gerçek gelişim yeni bir kitap almakla değil, eski kesinliklerini kırmakla başlıyordu. O yüzden Atina sokaklarında dolaşıp herkesin bildiğini sandığı şeylere saldırıyordu. İyi dediğin şey gerçekten iyi mi? Adalet dediğin kimin çıkarına hizmet ediyor? Senin inandıkların senin mi yoksa sadece duymaya alıştıkların mı? Sokrates'in yaptığı şey şuydu. İnsanların zihnindeki hazır cevapları tek tek söküp atmak. Bu yüzden bazıları ona minnettar kaldı. Sayende kendimi keşfettim dedi. Ama güç sahipleri için Sokrates şehrin baş belasıydı. Yıllar geçtikçe Sokrates'in etrafında gençlerden oluşan bir halka büyüdü. Gençler onu dinliyor, sorularına hayran kalıyordu. Çünkü Sokrates onlara düşünmeyi öğretiyordu, ezberlemeyi değil. Bu da o dönem için tehlikeliydi. Çünkü ezberi çözen otoriteyi de sorgular ve iktidar soru soran insanları sevmez. Sonunda beklenen oldu. Sokrates Atina mahkemesine çıkarıldı. Suçlama neydi? Gençleri yoldan çıkarmak ve şehrin tanrılarına inanmamak. Bugün sosyal medyada linç nasıl işliyorsa o günün linci de mahkemeydi. Sokrates'e açıkça şunu söylüyorlardı aslında. Rahatsız ediyorsun, sorgulatıyorsun, düşündürüyorsun, seni susturmak istiyoruz.
Mahkemede Sokrates'ten beklenen klasik bir özür konuşmasıydı. Pişmanım, bir daha yapmam, söz veriyorum, artık daha uyumlu bir vatandaş olacağım demesi bekleniyordu. Ama Sokrates bambaşka bir şey yaptı. Sakin sakin şunu anlattı. Ben bu şehir için uyuyan bir atı uyandıran sinek gibiyim. Görevim sizi rahatsız etmek, uyandırmak. Bunu yapmayı bırakırsam kendime ihanet etmiş olurum. Ve ekledi. Eğer beni öldürürseniz benden sonra kolay kolay böyle biri gelmez. Bu kendini yüceltmek değildi. Kendi rolünü soğukkanlı bir şekilde kabul edişti. Oylama yapıldı. Düşüncelerinin bedeli ölümdü. Sokrates'in önünde bir seçenek vardı. Ceza belirlemesi istenince kendi hayatını kurtaracak yumuşak bir teklif sunabilirdi. Ama o ironik bir şekilde neredeyse ödül ister gibi konuştu. Bu mahkemeyi daha da kızdırdı. Sonuç değişmedi. Zehir içerek ölecekti. Dostları ona kaçmayı teklif etti. Plan hazırdı. Parası vardı. Yolu biliyorlardı. Tek yapması gereken tamam kaçalım demekti. Ama Sokrates şunu sordu. Ben yıllardır ne anlatıyorum? Adalet, yasa, erdem, işime gelmediğinde kendi savunduğum ilkeleri yok mu sayacağım? Kendi hayatı söz konusuyken bile tutarlılığını bozmadı ve belki de tarihin en güçlü yürüyen konuşmasını yaptı. Bir insanın inandığı şey uğruna sakin sakin ölüme gitmesi. Zehri içerken panik içinde değildi. Yanındakiler ağlıyordu. O ise onlara teselli vermeye çalışıyordu. Ölüm ya bir hiçlik ya da yeni bir sohbet fırsatıdır dedi. Düşünsene, biz gündelik hayatta ufak bir eleştiride yıkılıyoruz. Biri sosyal medyada ters bir yorum yazsa gece uykumuz kaçıyor. Bu adam ise yıllardır savunduğu fikirler tutarlı kalsın diye ölümü bile pazarlık konusu yapmıyor. Sokrates bugün yaşasa muhtemelen en çok duyduğumuz cümleyi hayatımızdan sökmeye çalışırdı. Boş ver, sorgulama, herkes böyle yapıyor. O ise şunu söylerdi. Tam da bu yüzden sorgula. Çünkü Sokrates'e göre sorgulanmamış hayat yaşanmaya değmezdi. Peki bu hikayeden sana ne? Sokrates bir heykel değil, kitapların arasında sıkışmış, tozlu bir filozof hiç değil. O şu soruyu sormanın cesareti. Ya yıllardır inanıp savunduğum şeyler yanlışsa? Gerçek özgüven herkese akıl verirken değil, kendi aklını da sorgulayabildiğinde başlar. Gerçek bilgelik çok konuşmakta değil, burayı bilmiyorum diyebildiğin anda filizlenir. Ve gerçek kişiselgelişim, yeni motivasyon cümleleri ezberlemekten önce eski kesinlikleri söküp atmayı göze almayı gerektirir. Sokrates'in mirası sana tek bir görev bırakıyor. Bugün kendine dürüstçe sor. Nerede kesin konuşuyorum ama aslında hiç sorgulamadım. İşte felsefe tam o noktada başlıyor. Ve belki tam orada yeni bir sen doğuyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere.